Yok artık ya.
Borçları almaya geldim.
Buyurun.
Tepsi kalkmıyor abi.
Ne kalkmıyor?
Bayağı kalkmıyor işte.
Tepsim kalkmıyor.
Hayatım bahşiş.
Ha. İyi. Al.
Kalkmıyor abi.
Biraz daha.
Abi yine kalkmıyor. Abi yine kalkmıyor.
Aa.
Kaldıracağım ben şimdi. Kaldıracağım. Bak kalktı. Al.
tamam hayatım sakin ol. Tamam hayatım.
Ama nedir bu gül ya?
Cemal!
Allah.
Hallettik lan.
Ha? Helal. Yaşa Sıddık.
Hepimiz şahit oluverdik. Hepimiz şahit oluverdik.
Ne güzel.
İyi iyi çok güzel oldu. Ee, Sıddık, siz isterseniz önden inin. Biz biraz baş başa kalalım sonra geliriz. Ha?
Ha. Ha.
Ha.
Hayır biz, biz o zaman biz çıkıyoruz Cemal ya.
Hı hı hı.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Ha, Sıddık'ı arayıveren ben ya.
Hayatım.
Efendim Sıddıkçığım. Şimaycığım. Acil bir durum var. Rahatsız ettim. Sıddık. İnsan bir kapıyı çalar değil mi? Böyle dan diye girilmez. Acil ben o bakımdan şey yaptım. Niyazi arıyor. Çok ciddi muhabbet dedi. Efendim Niyazi?
Cemal, kardeşim bana bak. Ee, Sultan Ana nereden öğrendiyse öğrenmiş nikah meselesini. Dişçiye mişçiye herkese haber vermiş. Eli kulağındadır. Oraya gelmek üzerelerdir. Hemen kaçın. Kaçın kardeşim kaçın.
Ne oldu Cemal?
Geliyorlarmış.
Ne?